Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Yine Trabzonspor'un gündemini değerlendirmeye çalışacağız. Trabzonspor Cuma günü sahasında Karagümrük'ü konuk edecek. Bordo Mavili takım bu maçı kazanması durumunda rakiplerinin neye bakacağına, ne yapacağına bakacak ama üst üste zaten iki maç kazanırsa direkt olarak şampiyonluğunu ilan edecek. Ama hafta içerisinde tabii bir de Türkiye Kupası karşılaşması var Trabzonspor'un. O yüzden e, teknik direktör Abdullah Avcı iki kulvarda da yoluna devam etmek istiyor. Kupayı da yok saymamak gerekiyor. Ama bu hafta şöyle bir karar aldı teknik ekip. Özellikle son üç karşılaşma başta olmak üzere son dönemde yapılan hatalar, sahada uygulama noktasında yaşanan eksikliklerle ilgili olarak teknik ekip bir analiz yapacak ve bu analizler oyunculara an ve an görsel olarak aktarılacak. İşte şu noktada şunları hata yapıyoruz, şurada şunları düzeltmemiz gerekiyor diye bunların üzerine gidilecek ve bunları e, tekrar yapmama noktasında bazı önlemler alınacak. Bu önlemleri daha önce de bu tür sıkıntılar olduğunda iyi bir şekilde analiz etmişti Abdullah Avcı. Ardından e, Kaptan Uğurcan Çakır'a bazı söz vermişti. Marek Hamšík'e söz vermişti. Deneyimli isimlerden kendilerini gördüğü noksanlıkları anlatma noktasında da fikir alışverişi yapmıştı ve bu gerçekten çok olumlu yansımıştı. Yine aynı yol haritası izlenecek ve Karagümrük karşılaşmasında ben ciddi anlamda bir şeylerin değişeceğine inanıyorum. Trabzonspor bu maçta eski anlayışına, eski kimliğine çok net bir şekilde dönecektir diye düşünenlerden bir tanesiyim. Zaten dün izin vardı. Bugün yeniden antrenman yapılacak ve e, bu antrenmanın ardından tekrar e, Karagümrük maçı hazırlıkları daha belirgin bir hale gelecek. Ama kadroda bir değişim bekliyoruz zaten. Bununla ilgili de e, çok net bir şekilde e, mesajlar veriliyor aslında. Ama antrenmanlardan sonra bunu çok daha e, belirgin bir şekilde sizle paylaşacağız. Sadece şunu söyleyelim. Abdullah Hoca e, takımın gidişatı ile ilgili bazı şeyleri değiştirmek istiyor. Çünkü özellikle e, hücum anlamında biraz pozisyon bulmada sıkıntı yaşıyor Trabzonspor. Pozisyon üretmekte sorun yaşıyor. Ürettiği pozisyonları da da değerlendirme noktasında e, sıkıntılar yaşıyor. Hücum bölgesiyle, yani forvet hattı ile orta saha arasında bir kopukluk var. Burayı gidermek Trabzonspor'un adına şu anda biraz daha öncelikli hal almış durumda. Ee, onun dışında savunmadan oyun kurma, savunmadan hücum organizasyonlarını şekillendirme noktasında da özellikle Edgar'ın yaşadığı sakatlıktan sonra zaten çok istenilen düzeyde değildi. Orada biraz daha kopukluk var. Burada e, Hamşik'in yanına Siopis'i koyarak biraz daha enerjiyi artırıp oradaki eksikliği de gidermek istiyor. Ama bunu yaparken tabii ki e, kadroyu bazı anlamlarda da revize etmek gerekecek.
Bir de Abdullah Avcı'nın kendisi açısından çok önemli bir nokta var. Eğer Abdullah Hoca'nın başında olduğu Trabzonspor Karagümrük maçını kazanırsa e, Trabzonspor ulaştığı puan yetmiş beş olacak ve bu teknik direktör Abdullah Avcı'nın kariyerinde bir sezon içerisinde ulaştığı en yüksek puan olacak. Daha önce Başakşehir ile şampiyonluk yarışı verirken bu kadar puana hiç yaklaşmamıştı Abdullah Avcı, ulaşmamıştı. Ama Trabzonspor'da daha ligin bitimine haftalar kala e, bu e, rekoru, kendi kariyer rekorunu diyelim, yakalamış olacak. Ya bunlar e, bazıları için anlam ifade etmeyebilir ama e, Abdullah Hoca için bence çok değerli olacaktır. Hem de e, özgüven kazanma, biraz daha moral olma noktasında, o stresi azaltma noktasında bir keyifli an olacaktır bence. Abdullah Hoca buna değer verecektir diye düşünüyorum. Diğer bir detay da e, güzel noktalardan bir tanesi bu. E, Trabzonsporlu oyunculara ilgi gerçekten artmaya başladı. Özellikle yurt dışında bu ilgi artmaya başladı. Kulübe çok sayıda röportaj talebi geliyor oyuncularla ilgili olarak. Bazıları oyuncular direkt olarak kendileri buna olumlu yanıt veriyor. Bazılarını kulüp değerlendirmeye alıyor. E, tabii bu Trabzonspor'un isminin e, yurt dışında daha fazla anılması noktasında çok çok değerli. Bugün Portekiz basınında da bir haber yer aldı. E, A Bola gazetesi hatta manşetin güzel bir tam sayfa haber ayırdı ve Trabzonspor'un yeniden bir e, devrime imza atacağını, Anadolu, yani Anadolu takımının İstanbul takımlarının hegemonyasına yeniden bir son verme hazırlığında olduğuna vurgu yaptı. İşte şehirden görüntüler koydu, fotoğraflar koydu. Güzeldi bunlar. Hatta ben de şu anda ekrana da getiriyor olurum bu haberin bir bölümünü. E, haberde Trabzonspor'un çok baskın bir şekilde puan farkıyla şampiyonluğa koştuğunu yazdı. Zaten Trabzonspor eğer e, sezon sonunda bu şampiyonluk kupasını kaldırırsa o e, şampiyonluk çok daha fazlasıyla Avrupa basınında yer alacaktır. Bu da tabii ki yurt dışı basınında bu kadar çok haberin yer alması Trabzonspor adına oldukça önemli. Neden önemli? Çünkü e, Trabzonspor'un stat sponsorluk anlaşması sezon sonunda sona eriyor. Forma göğüs sponsorluğu anlaşması sezon sonunda sona eriyor ve Trabzonspor bunlarla ilgili yeni görüşmeler yapıyor şu an itibariyle ve bu görüşmeler e, bu haberlerle birlikte Trabzonspor'un talep edeceği rakamda, isteyeceği rakamda artacaktır. Hele ki Şampiyonlar Ligi geldiği durumda, çünkü Ukrayna'nın durumu hala belirsiz. Şampiyonlar Ligi'ni kazanan takım direkt olarak Şampiyonlar Ligi'ne gidecek mi? Rusya kararı, bunlar çok önemli. Bununla ilgili bir video çektiğim için tekrar o konuya girip hani detaylı şekilde e, kafanızı şişirmek istemiyorum. Ama Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılma ihtimali gerçekleşirse bu da Trabzonspor'un elini çok daha güçlendirecektir. Ayrıca kulüp belki sermaye artırımına da gidecek bu stat sponsorlukları ve diğer konularla ilgili. Bu da ekonomik noktada çok çok önemli çünkü bu sezon bir başarı var ortada ama bu başarıyı sürdürülebilir kılmak gerekiyor. Yani gelecek sezon ve uzun yıllar daha bunu devam ettirmek gerekiyor. E, bu yüzden e, ben bu tür haberleri önemli ve e, devam ettirilebilir görmek istiyorum. Ama tabii e, Trabzonspor takip eden bir muhabir olarak kendim de röportaj yapmak isterim. Bunu da hani yok hayır diyemeyeceğim. Ama tabii kulüp e, bir gidişat içerisinde yolu açık olsun diyelim. E, Trabzonspor'da e, diğer noktalarda da önemli gelişmeler var. Yani oyuncuları sadece röportaj talebi değil, kadrosuna katmak isteyen kulüplerle alakalı da bazı gelişmeler var. Özellikle Cornelius'la Hollanda'dan ilgilenen, Cornelius'a Hollanda'dan gelen talipler var. Gianni Semedo'ya Fransa'dan, Arap ülkelerinden gelen talipler var. Bakasetas'ın ismi bugün yine baktım e, o haberi incelerken Portekiz basınında çok fazlasıyla yer almaya devam ediyor. Lizbon'la ismi gerçekten çok fazlasıyla e, anılıyor. Yine Abdülkadir Ömür'ün ismi Fransız takımlarıyla anılmaya devam ediyor. Uğurcan Çakır'a İspanya'dan ve Premier Lig'den ilgi gösteren takımlar var. Resmi teklif yok, onu belirtelim. Ama ilgi gösteren e, takımlar söz konusu. E, Vitor Hugo sakatlanmadan önce Fransa'dan kendisiyle ilgilenen takımlar vardı. Şimdi geri döndü. Tekrar aynı seviyeye çıkacak inşallah. Ondan sonra belki o e, teklifler artabilir veya kendisine gelebilir. Ha, bunların hepsi transfer olacak anlamında değil. Yani illa gidecekler bu oyuncular satılacak anlamında değil ama bu tekliflerin sayısının fazla olması e, Trabzonspor'un elini güçlendiriyor ve belki de sezon sonunda bir veya birkaçını sattıktan sonra alması muhtemel isimlere de e, çok daha ciddi bir ekonomik gelir e, kapısını açacak Trabzonspor adına. Bu yüzden bunlar da önemli. Kulüpler zaten netleşmeye başladıktan sonra onları da e, tekrar tekrar sizinle paylaşıyor olurum. Ama güzel haberlerden bir tanesi de şuydu. E, İş insanı Hazım Atay, Afrika'da e, Liberya diye bir ülke var. Batıya doğru. Küçük bir ülke. Orada e, şampiyonluğu oynayan, şu anda lig ikincisi olan B-Mountain F C takımına kendi imkanlarıyla forma tedarik etti. O takım da formalarıyla e, fotoğraflarını verdi. E, fotoğraflar da şu an görüyorsunuz. O fotoğraflar çok çok değerli. Onların mutluluğu değerli. O maça da e, Trabzonspor'un verdiği son şampiyonluk maçına da Trabzonspor'un verdiği formalarla çıkacak B-Mountain ekibi. otuz dokuz puan lider, otuz sekiz puan da onu takip ediyorlar. Bakalım o karşılaşmanın sonucunda şimdiden e, merak etmeye başladık açıkçası. E, umarım onlar adına da, kendi ülkeleri adına da güzel bir sonuç ortaya çıkar. Bu videonun altında e, sizden şöyle bir şey isteyeceğim. E, gerçekten merak ettiğiniz konuları yazarsanız onları bir sonraki videoda veya daha sonraki videoda cevaplandırmaya çalışacağım. Tabii en fazla gelecek olan soru muhtemelen Nwakaeme'nin sözleşme konusu olacaktır ama e, maalesef o konuyla ilgili değişen, gelişen bir durum yok. Aynı şeyleri tekrar ısıtıp ısıtıp da önünüze sunmak istemiyorum şu an itibariyle. Ama başka konularla ilgili merak ettiğiniz, gerçekten şu konuyu E, bilmek istiyoruz dediğiniz şeyler olursa onları da yorum kısmına yazarsanız cevaplandırmaya çalışacağım. Elimden geldiğince, dilimden geldiğince bunu da size aktarmaya çalışacağım diyeyim. Umarım videoyu beğenirsiniz, görüşlerinizi aktarırsınız. Ee, kanala da abone olursanız mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Duyuyorum, evet.